Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 358 metrekare alana sahip 4 kat imarlı bir adet arsamızın tanıtımı için gelmiş bulunmaktayız. Efendim arsamızın sınırları içerisindeyiz. Sınırlarımız şu mavi bidonların olduğu bölgeden ileri köşeye kadar gidiyor. Böyle dönerek, böyle ilerleyerek ve buralarda bitiyor efendim sınırımız. Toplamda 358 metrekare alana sahip. Karşıyaka Mahallesi, Balıkesir, Gönen, dünyaca ünlü Kaplıcalar Diyarı Gönen'in evet Karşıyaka Mahallesi'nde efendim bulunuyor bu arsamız. Hemen böyle sizlere karşıdan üniversitenin görünümünü seyrettirmek istiyorum. 4 yıllık, şu an mevcut 2 yıllık üniversitemiz var Gönen'de ama çok yakında Allah kısmet nasip ederse 4 yıllık üniversitemiz olacak ve öğrenci sayımız artacak. Burası ilerisi için umut vaat ediyor. Güzel bir yatırım olarak değerlendirilebilir. Neden? Çünkü üniversite var. Burayı ileride öğrenciler için mini bir pansiyona dönüştürebilir veya 2,5 kat, dilerseniz 4 kat var. 2,5 kat imar ederek buraya güzel bir villa kondurabilirsiniz efendim. Kadastral yol geçiyor hemen dibinde ve bu bölgede evet çokça yatırım yapan yabancı kişiler var. Çok kişi buradan arsa alıp burada geleceğe yönelik yatırım yapmış insanlar bulunuyor. Avrupa'dan, Türkiye'den, birçok yerden. Sizler de böyle güzel bir arsam olsun istiyorsanız Destan Emlak aracılığıyla ekranlara taşıyoruz efendim. Detaylı bilgi ekranda geçen telefon numaralarından evet bizlere ulaşabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Fiyatını iç açıklamada yazacağız. Efendim kanalımıza bu arada abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Destan ailesi olarak hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimizi gönderiyorum. Allah'a emanet olunuz efendim. İyi günler dilerim.